Tarih bunları yazacak. Şimdi siz o hikayelerden vazgeçtim dediniz ama
Arada bir yazıyorum onları.
yani bir ihtiyar kemancı, bir köpekleşmenin tarihi, bir Amerikan köpekleri 100 yıl sonra okunabilecek eserler.
Sıkı yaz. Ya benim ağrıma giden şudur mesela, Pierre Loti diye bir adam geliyor Türkiye'ye ve Türkiye'de bir güzel şeyler yazıyor. Bir seyahat yazısı yazıyor.
Hı hı.
Ben de gidiyorum İran'a mesela. 7-8 ülke gezdim. 10-12 ülke gezdim. Ve ben İran'a gittim, Mısır'a gittim. Ben dedim ki ya ben bu toprağın çocuğu değil miyim? Ben doğulu değil miyim? O halde en güzeli ben yazabilmeliyim. O yüzden bir İsfahan yazmışımdır. O yüzden Anadolu'nun bir köyüne giderim, o köyü böyle yazarım yani. Bu toprağın çocuğunda tasvir gücü, anlama gücü, onu felsefede, sosyolojide bir yere koyma gücü çok yüksek olmalı. Yani bir kere hani sen çay içiyorsan çayın tadını anlamalısın. Ne maymun muyuz yani, bunun tadını anlamalıyız.
Evet.
Gezdiğin yere de değerini de, coğrafi özelliğini, kültür özelliğini, felsefe özelliğini, nükte özelliğini, zeka özelliğini de hikayelerine koymalısın ki dışarıdaki adamlar ha bunlar yaşadığı toprağın tadını da biliyor, ne olduğunu da biliyor. Şimdi insanlar bir takım ne şeyde hani şöyle örnek verebilirim. Saray dağılmış, kral ölmüş, kraliçe ölmüş, iki tane deli olan kalmış. Sofra çok güzel ama o deli Mongol çocuklar o sofranın tadını da bilmiyor. <laughs> Yemeği de bilmiyor. Değil mi? Önce bunu, önce üzerinde yaşadığımız toprakları tanımak zorundayız.
Ama Türkiye'de kendi adıma gazeteci olarak Bosna'yı da gördüm. Bosna ile ilgili yazıları da incelemeleri de okudum ama karanlığa okunan ezanlar, Bosna'yı anlatan o kitap Türkiye'de böyle bir şey yok.
Ya sen oradan giriyorsun ya o zaman mesela ben 12 Eylül'ü düz yazmadım, değişik parçalı yazdım. Bu detayı edebi şeysi çok uzun sürer. 12 Eylül'ü çok değişik anlattım. Çok başka bir şekilde bir şiddet şeyini parçaladığı, şizofreni soktuğu bir çocuğun içinden, bilincinden çok parçalı anlattım. Bir de ondan sonra bir kurumu, bir hastane yapısını çok içeriden ve çok başka türlü anlattım. Edebiyat tekniklerinde çok şey yaptım. Bu da bir Buçağın soylusuydu. Biri dün korkusuydu 12 Eylül'de. Bu da bir hastaneyi anlattım da Buçağın soylusuydu. Sonra baktım bunlarla edebi bir derdim vardı ama burayı geçtim. Çok sonra karnımı da doyurabilmek için hikayeler yazayım dedim. Haftalık hikayeler. Bu haftalık hikayelerde de hemşire, altta kalan, yoksul, kapıcı, odacı, simitçi, yani bu toprağın sokaklarında yaşayan bir gerçekliği, bir Hürriyet gazetesi bir Türkiye fotoğrafı veriyor. Ya da büyük medya size bir Türkiye fotoğrafı veriyor. Ben de yenilmiş insanlar, altta kalmış insanlar, mücadele eden insanlar, tutunmak isteyen insanlar ama vefa, şükür, yüksek duygular taşıyan insanları, arkadaşlık duyguları, yani dayak yiyen insanları anlatmak istedim. Onlarla kısa hikayeler falan yazdım. Bu da çok uzun bir süreç çıktı. Ve şeyimde bir de kendimi çok geliştirmeye çalıştım hikayelerimde. Yani o da çok güçlü tasvirlerim vardır. Mesela Ankara'nın gecekondu evlerini anlattığım bir yer vardır. Ne bileyim selvi ağaçlarını ayrı, şeyleri ayrı.
Evet. Güvercinleri, kavak ağaçlarını.
Hep niye tabii.
Ya edebiyat dersleri Kitabınız. Ben birkaç defa okudum. Yani her okuduğumda başka yerlerin de altını çiziyorum. Mustafa abi, siz Nihat Genç'i bugün ilk kez tanıdınız ama biliyorum ki onu yakından takip ediyordunuz, onu okuyordunuz. Biraz sonra bir kısa ara vereceğiz. Nihat abi, ama seyircilerimiz siz bir daha yazamayacağım bu hikayeleri deyince yanlış anlayacak, çok üzülecekler.
Param olursa, karnımı doyuracak param olursa ben kısa yazmak istemiyorum. Kısa yazılarla yaşamak istemiyorum. Ben hikayelere kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Çünkü tam 40 yılına girdi. Yazarlığımı şey yaptım, bilemem 40.
Evet.
Yılına girdi. Gerçekten sadece şu kalemi elime alayım, şunu anlatmaya çalıştığım zaman orada bir büyü yaratmak, bunu böyle herkesin şeyine, beynine çakmak, bu artık bende şey, bunu yapabiliyorum yani.
Evet.
Çünkü çok denedim bunu ben. Hiç olmayan bir yerden bir fırtına yaratabiliyorum. Aşırı bunda bir duygulanım yaratabiliyorum. Bu duygulanım da çok önemli bir sanattır. Çünkü onu yaşamak lazımdır. Ama buna vaktim yok, vaktim olmuyor bu siyasi münazara yüzünden. Bir nevi kendimizi askere yazdık biz de. Geldik buralarda konuşuyoruz, tartışıyoruz. <laughs> Tabii ki en yakın arkadaşlarımız hapse girdi. Tabii ki soylu subaylarımız için mücadele edilmesi lazımdı. O biz de kalemimizi buraya şey yaptık, vakfettik. Ama bunun bir sınırı olduğunu söylemek istiyorum. Mesela bu balyozcu ekip şeyde askerlerimiz de dışarı çıkarsa ve ben de geçimimi bir şekilde sağlayacak bir yer bulursam böyle ben tekrar o yazarlığa dönmek istiyorum. Tabii insanlar benim konuşmamı istiyor, güzel hikayeler anlatmamı istiyor falan ama benim derdim orası, başından beri orası. Daha doğrusu şöyle bir şey var. Ben hiç hesapta olmayan bir adamdım. Bu Türkiye'deki verilen siyasal mücadele ve kavgada. Herkes içeri düşünce bana de seferberlik kağıdı çıkardılar. Gel Nihat <laughs> falan diye. Daha doğrusu seferberlik kağıdı da yazacak kimse de kalmadığı için kendi kendime seferberlik görev verdim.
Hı hı.
Ben kendim yazdım. Kendim geldim.
Ama Oda TV sürecinde özellikle Soner'lerin tutuklanmasından sonra Oda TV'de yalnız başına neredeyse evet ayakta tuttunuz.
Ya orada çok büyük kavga verdik. Benim tek derdim vardı. Çünkü her yer imha edildiği için Yavuz, her yer imha edildi. Ben tek derde düştüm. Bir yeri ayakta tutalım ki burada yazarlarımız savunmalarını verdiği zaman savunmasını yayınlasın. Çünkü hiç kimse yayınlamıyor. Bütün medya işgal olmuş.
Evet.
Yani ne askerlerin savunmaları yayınlıyor ne o taraf yayınlanıyor. Çünkü imha projesi vardı. Biz dedik ki bir Oda TV işteyse ayakta tutalım. Çünkü o zamanlar Aydınlık da çıkmıyordu, Yurt da çıkmıyordu. Oda TV